Bugün çok önemli bir gün. Bugün yani fonksiyonun son videosu ve doğruya doğru işin gerçeği o kadar içime sindi ki yani 15 video 16 video sürdü belki. Kimisi işte 40 dakika, kimisi 20 dakika değişiyor. Ama gönül rahatlığıyla söyleyebilirim, AYT'nin temelini oluşturduk. AYT'nin temelini attık. En önemli konusuydu fonksiyon. Bunun üzerine artık limitmiş, integralmiş, işte ne bileyim trigonometriymiş falan çok daha kolay. İçiniz rahat olsun bu konuda. Sizden ricam bu 16 videoyu, bununla birlikte 16 video sanırım, baştan sona dikkatlice izlemeniz. Ondan sonra artık üstüne ne isterseniz koyabilirsiniz. İşte polinommuş, logaritmaymış, trigonometriymiş hiç fark etmez. Artık gerisi kolay. Haydi öyleyse şimdi sorulara geçelim. Son konu tekrarı güzel sorularla bir konu tekrar videosuyla fonksiyona veda edelim. Şeyle falan mı başlasaydık ya, canlarım, ponçiklerim falan. Yok yok tamam hadi. İyiyiz böyle, iyiyiz. Evet, ilk soruya bakalım. F bir fonksiyon nereden? R eksi 3'ten R'ye. Yani 3 haricindeki reel sayılardan tüm reel sayılara giden bir fonksiyon. Niye 3 haricinde? Çünkü bu rasyonel bir fonksiyon. Demek ki paydanın 0 olma durumu var. Ne zaman? X 3 iken. X yerine 3 yazdığımda burası 0 oluyormuş demek ki. Buradan bunu anlayabilirim. Yani x kare eksi mx artı 9'un 0 olduğu değer, yani 0, bu değeri 0 yapan x 3'müş. 3'ün karesi eksi 3m artı 9 eşittir 0'a. At bunu buraya. Ne oldu? 9 9 daha 18 eşittir 3m, m eşittir 6. Artık bana neyi soruyor? F2. F2'yi de bul. Fonksiyonu buldum değil mi? Fx eşittir 2x artı 6 bölü x kare eksi 6x artı 9 fonksiyonu buldum. Artık gerisi kolay. Ne diyeceğim? X yerine 2 yaz. F2'yi soruyor madem. Şöyle ok çıkartalım. F2 eşittir 4, 10 yaptı burası. Aşağısı ne yaptı? X eksi 3'ün karesi zaten bu. 2 yazdığımda eksi 1'in karesi 1. Yani 10. Bitti. Ha, güzel bir soru. Tipik bir soru. Yani mutlaka karşılaşacağınız bir soru tipi. Gerçel sayılar kümesinde f fonksiyonu. Şöyle bir fonksiyon verilmiştir. Eşitliğini sağlamaktadır diyor. Buna göre f2 kaçtır? Şimdi bize verilen fonksiyonu bir inceleyelim. X artı 1 bölü x için şöyle bir kural varmış. Şimdi x artı 1 bölü x'in niye şurada x artı 1 bölü x'in karesine benzeyen ifadeler var. Şunun karesi eşittir x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı Artı ikincinin karesi değil mi? Yani burası ne oluyor aslında? X kare artı 2 artı 1 bölü x kare. Buna k dersen bu ifade k karedir. Doğru mu? Yani şuna k dediğimde, buna k dediğimde k kare bu oldu. Şöyle yapalım ki daha düzgün olsun. Şuraya x artı 1 bölü x eşittir k diyeceğim. Bu da k kare olacak haliyle. Niye böyle bir şey yaptım? İzleyin. Fk eşittir x kare artı 2 artı 1 bölü x kare artı 7. Böyle midir değil midir? Güzel. Burası nedir? K kare. Yaz yerine fk eşittir k kare artı 7. Alın size fonksiyonu bulduk bile. Yani fx eşittir x kare artı 7. Böyle de söyleyebilirim. Fark etmez. Neyi soruyor bana? F2'yi soruyor değil mi? 2'nin karesi artı 7'den eşittir 11. Güzel. Düşünün bakalım. Tabii ki laps diye hemen önce ben çözmeyeyim. A, B boştan farklı küme. Yani tabii ki bu videoları nasıl izleyeceğiz? Bu videoları soru gelince durduracaksınız. Şahıs konuşmadan, çözüme geçmeden önce siz uğraşacaksınız, çözmeye çalışacaksınız. Bakınız burası çok önemli. Burası çok önemli. Önce siz yapmaya çalışın. Siz uğraştıktan sonra yapamıyorsanız geçin. Yaptığınızda da hadi kontrol etmek için bir bakın bakalım cevap nedir diye. A ve B boştan farklı kümeler olmak üzere f A'dan B fonksiyonu birebir ama örten olmayan fonksiyon. Ne demek birebir ama örten olmayan? A, B nasıl mümkün olabilir? Atıyorum işte bir miktar 1, 2, 3, 4 tane eleman var diyelim. 1, 2, 3, 4. Şimdi birebirse ve eleman sayıları aynıysa örten olmak zorunda değil mi? Ama birebir ve örten olmayan dediğine göre B'nin eleman sayısı daha büyük olmalı. Güzel. G de B'den C'ye bir fonksiyonmuş, birebir ve örtenmiş. Birebir ve örten olduğunda da eleman sayıları aynı olmak zorunda. Bunu görebiliyor musunuz? Çünkü hem bütün elemanlar farklı yere gidecek hem de değer kümesinde boş eleman kalmayacak. Demek ki birebir ve örten olduğunda eleman sayıları aynı olmalı. Kritik nokta buydu. Eleman sayıları aynı. Burada nedir? B fazla. B fazla. B'nin eleman sayısı fazla yani. Şimdi A'nın eleman sayısını vermiş, B'nin eleman sayısını vermiş. C'nin alabileceği değerler toplamını soruyor. Zaten C ile B'nin eleman sayısı aynı. SB eşit SC. Bunu biliyorum. A ile B'nin eleman sayısı için de biliyorum. A'nın eleman sayısı küçüktür B'nin eleman sayısından. Güzel.
A'nın eleman sayısı 3x eksi 6. 3x eksi 6 küçükmüş x artı 8'den. Tabii ki 0 da buradan küçük. Şimdi şu x'in işleme sokalım. X'i buraya, eksi 6'yı buraya. 2x küçük ne oldu? 14. X küçük 7. Var mı bir hatam? X küçük 7. Buraya kadar yok. Şimdi şu ikisine bakalım. Şu ikisine bakalım. Hep bu renk yeter. Ne diyor? 0 küçük 3x eksi 6. Eksi 6'yı at diğer tarafa, 6 küçük 3x, her iki tarafı 3'e böl, 2 küçük x. Yani x'in aralığı neymiş? Şu ikisinden yola çıkarak x'in aralığı 2 küçük x küçük 7. 3, 4, 5, 6 değerleri alabileceğini görüyorum. Buradan eşitlik olmadığı için doğrudan küçüktür ifadesi kullanılıyor. C'nin eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşit. Yani x artı 8'in alabileceği değerleri bulmaya çalışıyorum. X 3 için 11, 4 için 12, 5 için 13, 6 için 14. Topla bunları. Bunların toplamı 50. Güzel. Bir sonraki soru. Diyor ki G fonksiyonu, sen bir git canım şöyle. G fonksiyonu her k eksi, büyük eksi 1 için, eksi 1'den büyük k'lar için. Bu gerçel sayısını k'yı eksi 1 ile x eşit eksi 1 ile x eşit k ve y eşit fx ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanını eşleyen fonksiyonu. Yani k verdiğimde şuna göre alan formülünü, alanın değerini veriyor bana g fonksiyonu. G fonksiyonu. Gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şöyle düşünün. Şimdi amacım şu taralı bölgenin alanını bulmak değil mi? Nasıl bulurum? İşte şu bütün üçgenin alanını bul. Sonra şuradan çıkar. Güzel. Tabii ki buranın alanını nasıl bulacağım? Büyük üçgen alanı nasıl bulacağım? Fx fonksiyonu yardımıyla. Fx fonksiyonunun denklemine ihtiyacım var. Doğru denkleminden y eşittir mx artı n. Şimdi m eğim demektir, değil mi? N de y eksenini kestiği nokta. Y ekseni nerede kesiyor bu fonksiyon? 1'de. Nereden biliyorum? X yerine 0 verdiğimde yani doğrudan işte grafiğe bakıp görüyorum aslında. Doğrudan y eşittir y eksenini bir noktasında kestiğini görüyorum. Eğimi nasıl bulacağım? Eğimi de şurası eğim açısı alfa, tanjanttan bulacağım. Yani karşı bölü komşu. O da nedir? 1 bölü 3. Eğim de 1 bölü 3'müş. Y eşittir 1 bölü 3 x artı 1. Güzel. Y dediğimiz kişi kim? Fx'tir aslında. Fx fonksiyonunu buldum. Biraz daha güzelleştirelim. Fx eşittir x artı 3 bölü 3 diyebilirim. Şimdi öyleyse Şu büyük üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Şu büyük üçgenin alanı. Dikkat bakalım. Önce yükseklik. Yükseklik nedir? FK. Değil mi? FK. FK nedir? FK eşittir K artı 3 bölü 3. Güzel. Yükseklik çarpı taban bölü 2. Nedir bu? Şimdi tabanı nasıl hesaplayacağım? K'ya 3 ekleyince tabanı buluyorum değil mi? K'ya 3 ekle. O zaman taban da K artı 3, şöyle diyelim artık. GK eşittir. Alan K artı 3 bölü 3 bu yükseklik çarpı taban nedir? K artı 3 bölü 2. Güzel. Sonra şunun alanını çıkar. Bunun alanı ne? Bunun alanı ne? Şimdi f eksi 1 nedir? Şurada x yerine f eksi 1. F eksi 1 bulalım. F eksi 1. Şurada x yerine eksi 1 yazacağım. Ne oldu? 2 bölü 3'müş. 2 bölü 3. Taban ne taban? Şurası 2 birim. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 2. O da eşittir 2 bölü 3. 2 bölü 3 güzel. Şimdi büyük üçgenin alanını buldum. Taralı bölgenin alanı için neye ihtiyacım vardı? Büyük üçgenin alanından şuranın alanını çıkar. Buranın alanı 2 bölü 3'müş. Çıkar 2 bölü 3'ü. Güzel. Payda eşitlersem 2 ile 4 olacak burası. Hadi şöyle altını artık güzelce çözelim. Eşittir. K kare artı 6K artı 9 eksi 4 bölü 6. Şuraya da işleme dahil ettim tabii ki. Buradan ne gelecek? Artık k kare artı 6k artı 5 bölü 6. Tabii ki k yerine x de yazabilirim şu anda. K kare artı 6k artı 5 bölü 6. Edirne. Güzel. Bir sonraki soru. Umarım anlaşılmıştır bu. Bir sonraki soruya geçelim. Dik koordinat düzleminde y eşit fx fonksiyon grafiği aşağıda verilmiştir. Güzel. Fonksiyonun tanımsız olduğu kaç tane nokta vardır? Gx fonksiyonu. Bu fonksiyon nasıl tanımsız olur? Şimdi fx fonksiyon grafiğini vermiş, bir şeyler vermiş. Karmaşık görünen bir soru. Şimdi gx nerede tanımsız olur? Paydanın sıfır olduğu yerde. Yani 2fx eşittir, pardon, 2fx eksi 3 eşittir 0 olduğu durumlara bakıyorum. Bunu buraya 2'ye böl. Fx eşittir 3 bölü 2. Güzel. Fx nerede 3 bölü 2 ise gx orada tanımsız. Kaç tane nokta vardır diyor. Hemen bakalım. 3 bölü 2 nerede? 1 ile 2 arasında. Görüntüsü burada 3 bölü 2 olan kaç tane nokta var? Şimdi buradan x eksenine paralel bir doğru çizsem Güzel, biraz eğri oldu gibi. Çok da önemli değildi aslında da. Al sana, al sana. Şurada 3 bölü 2 olacak. Burada 3 bölü 2 olacak. Burada 3 bölü 2, burada 3 bölü 2, burada 3 bölü 2 olacak. Yani 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane yerde. Güzel. 5 tane yerde bu fonksiyon tanımsız oluyormuş. 5 noktada. Evet, bir sonraki soruya bakalım. F doğrusal fonksiyon olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre f7 değeri kaçtır? Doğrusal fonksiyon dediği için fx eşittir ax artı b diyeceğim. Aslında buraya doğrudan eksi x diyebilirim. Çünkü a'nın eksi 1 olduğunu görebiliyorum. Doğrusal fonksiyon. Ama hiç kafa karıştırmayacağım. En böyle ne derler? Basit haliyle yapmaya çalışalım. Şimdi fx bu. Fx artı 1 şuralara yazalım. Şuralara yazalım. Fx eşittir ax artı b. F x artı 1 ne? Fx artı 1, x gördüğüm yere a artı 1 yazacağım. Yani x artı 1 yazacağım pardon. A çarpı x artı 1 artı b. X gördüğüm yere x artı 2 yaz. A çarpı x artı 2 artı b. Artık toparlayalım. Hepsini toplayalım. Ax artı b. Sonra a'yı dağıt içeri. Ax artı a artı b. Sonra a'yı burada da dağıt içeri. Ax artı 2a artı b eşitmiş eksi 3x artı 6'ya. X'in katsayıları x'in katsayılarına eşit. X'in katsayıları ne? Burada, burada, burada. Yani 3ax. 3ax. Geride ne kaldı? A, 2a da 3a artı 2b eşitmiş eksi 3x artı 6'ya. X'in katsayısı eksi 3, x'in katsayısı 3a. 3a eşitmiş eksi 3'e, a eşit eksi 1. Evet, bunu en başta söylemiştik ama şu aşamada buna ihtiyacınız yok. A eksi 1 bulduk ama burada bir hata yapmışız. B, 1b, 2b, 3b. Güzel. 3a artı 3b 6'ya eşit. Yani a artı b eşitmiş 2'ye. A'yı eksi 1 bulmuştuk. O zaman b de 3'e eşit. Yani fonksiyonum eksi x artı 3. Ax artı b idi. A'yı eksi 1, B'yi 3 buldum. Güzel. F7'yi soruyor bana. F7 eksi 7 artı 3'ten eksi 4'tür. Bir sonraki soruya geçelim. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesinin üzerinde tanımlı. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Y eşit f x artı fonksiyon grafiği aşağıda verilmiştir. F x eksi 2 eşit 0. Buna benzer bir soru yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Bu biraz daha değişik, biraz daha göz korkutucu hali.
Bize verilen fonksiyon fx artı 2, bizden istenen fx eksi 2'nin 0 olduğu durum. Her koşulda şunu bileceğim. Şimdi x nerede 0? Eksi 4'te, eksi 2'de, 0'da, 3'te. Yaz yerine if f, if değil, f x artı 2'yi araştırıyorum değil mi? Şimdi x eksi 4 için ne olacak? X yerine eksi 4 yaz. F eksi 2 0 eşitmiş. X yerine eksi 2 yaz. F0 0 eşitmiş. X yerine 0 yaz. F2 0 eşitmiş. X yerine 3 yaz. F5 0 eşitmiş. Bunlar cepte. Bunları gördükten sonra artık bu soruyu çözebilirim. Artık ne istiyorum ben? İçerinin eksi 2 olmasını, 0 olmasını, 2 olmasını, 5 olmasını. Dikkat edin. X'in değil, içerinin. Şimdi içerisi x eksi 2. İçeriği eksi 2 yapan kim var? X eşit 0 olur değil mi? O zaman x eşit 0 için oldu. Anladınız mı burayı? Ne demek istediğimi anladınız mı? Şimdi şunu vermiş ya. F x eksi 2 demiş ya. Bunun 0 olduğu yerleri soruyor. Nerede 0 f fonksiyonu? İçerisi eksi 2 iken içeriği eksi 2 yapan x değeri 0. İçerisi 0 iken kim yapar içeriği 0? 2. İçeriği kim 2 yapar? Hangi x yani? 4. İçeriği kim 5 yapar? Hangi x değeri içeriği 5 yapar? 7. Güzel. X'in alabileceği değerler bunlardır. Bu kadar. Topla 6, 7 daha 13. Toplam 13'tür. Şimdi geldik sıradaki sorumuza. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı y eşit fx fonksiyon grafiği aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre eksi f eksi x bölü 2 fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şıklara bakmadan önce biz bir fikir edinelim. Şimdi bunu bulmaya çalışacağım ama önce bir adım adım gidelim. Y eşit f eksi x, f eksi x'e bakalım. F eksi x olunca ne oluyor? Şimdi 1'deyken görüntü bu ya. Görüntü burada ya. Şimdi ne zaman görüntü burada olacak? Artık eksi 1'deyken x yerine eksi 1 yazdığımda f1 olacak değil mi? Eksi 1'deyken görüntü burada olacak. 0'dayken yine 0'da olacak. Mesela 2'deyken buradaydı. Artık eksi 2'deyken burada. Başka ne biliyorum? 3'teyken buradaydı. Artık eksi 3'teyken. Eksi 3'teyken burada. Yani aslında y eksenine göre simetri olacak bu fonksiyon. Şöyle, şöyle. Aynı şekilde diğer tarafta yer değiştirdi. Şimdi f eksi x böyle. Eksi f, bunu da farklı bir renkle yapalım. Eksi f eksi x olunca ne olacak? Bu sefer görüntüler yer değiştirecek. Ters yüz olacak. Yani bu sefer de x eksenine göre simetri değişecek. X ekseninin altında kalan kısım yukarı çıkacak. Üstünde kalan kısım aşağı inecek.
Şöyle. Burada da x'in üstünde kalan kısım şöyle aşağı indi. Güzel. Buna benzer bir fonksiyon olacak. Bölü 2 dediği için de artık görüntüler yarı yarıya inmiş olacak. Yani 4 kısmı 2'ye gelecek. Onu da yeşille çizelim isterseniz. Şimdi 2 1'e indi. Şurada eksi 2 eksi 1'e indi. Ne olacak? Daha şöyle tabii üstünden geçmiyordu orada. Şöyle. 2'deki kısım, eksi 2'deki kısım eksi 1'e indi. 4'teki kısım 2'ye indi. Şöyle bir şey olacak. O pek güzel çizemedim ama şıklarda buna benzer kim var? Aynen. B şıkkı doğrudan buna geliyor. Adım adım. Tabii ne zaman? Bölü 2'de görüntüler yarıya inecek. Değil mi? 2'yi 1'e indirdik. 4'ü eksi 4'ü eksi 2'ye, 2'yi 1'e vesaire. Umarım çok karışık olmamıştır. Ama bir kendi başınıza eğer anlaşılmadıysa bir kendi başınıza deneyip öyle tekrar izleyebilirsiniz. Baştan alalım hatta ufaktan. Önce f eksi x'e bakıyorum. F eksi x deyince ne olacak aslında? Y eksenine göre simetrik olacak. Şurası şöyle geldi, böyle. Burası böyle devam etti. Aynı. Sıfırın sağındaki artık sola taşındı. Aynı şekilde soldakiler de sağa taşınacak. O zaman nasıl görünecek? Şöyle gitti. F eksi x olunca. Eksi f eksi x olduğunda ne olacak? Bu sefer x'in üstündekiler aşağıya, altındakiler yukarı taşınacak. Kırmızıyla çizelim onu. Şöyle geldi. Şurası aşağıya indi. Sonra burada bu vardı. Bunu da aşağıya taşı. Güzel. Böyle gitti. Tam uygun çizememiş olabilirim. Şimdi bölü 2 dediğimde de artık görüntüler yarıya inecek. Yani bu bu kadar değil de şurada bir yerden sonra böyle gidecek. Burası da daha aşağıdan gidecek. Bu daha aşağıdan birleşecek vesaire. Bu da B şıkkı istediğimiz şekli bize veriyor. Şimdi evet, sıradaki soruya bakalım. Ne demiş? X kare mutlak değer x kare eksi 9 eksi x kare fonksiyonu grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Grafik soruları yorucu gibi görünebilir ama hemen hemen eleme yöntemiyle bakabilirsiniz. Yani burada çok uç şeyler var. Bunların doğruluğunu yanlışlığını hemen sınayabiliriz. Mesela burada diyor ki bana bu grafiğe göre 3'ün sağında değer almıyor diyor bu fonksiyon. 3'ün sağında ne demek? Mesela x 4 için 16 eksi 9 7, burası 4, 16 eksi 16 alır. Alır arkadaşım. Alır.
Demek ki bu değilmiş. Hem de nasıl bir değer alır? Nasıl bir değer alır? 7 eksi 16 eksi 9 gibi bir değer alır ki burada bana bir göz kırptı. Şimdi 3'ün sağında burada da değer yok. Bakalım. 3'ün sağında ne dedik? Eksi 9 alır. Bu yok. Ha, acaba bu mu? Hemen bu da diyor ki eksi 3 ile 3 aralığında bir değer almaz. 0 ver bakalım. 0 ver. Burası 9. Ha, o zaman 0 derken 9 olacak. Hemen Edirne diyebilirim. Tabii ki biraz daha teferruatlı inceleyebilirim. Ama hemen şöyle çok uç şıklar var. Bunları hızlıca eleme yapabileceğim aşikardı. Başka nasıl incelerdim mesela? Aslında ya güzel bir fonksiyon, birkaç tane kritik değer vererek fonksiyonun neye benzediğini görebilirdim. Ama dediğim gibi hani bu tarz bir durumda hemen uç noktaları inceleyebiliriz. Yani sağında değer var mı? Varsa nedir? Yoksa işte bu bana ne anlatıyor? Bunun dediği doğru mudur gibi hemen sınamalarla cevaba gidebilirim. Şimdi pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu. Bir bakın bakalım. Az önceki soruyu hızlı mı geçtim çok? Umarım değildir. Ben belki böyle kendi kendime üstüne uğraşıp hemen hemen hızlıca çözmüş olabilirim. Evet, şu soruya bakın. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu. X rasyonel ise... Şimdi bu bana ne anlatıyor aslında, bu önemli. Fonksiyonu anlamak isterim ben. Değil mi? O yüzden birkaç tane işlem yapayım. Şöyle. Mesela f1. Kök 1 rasyonel midir? Evet. Kök 1 nedir? 1'dir. F2. Kök 2 rasyonel midir? Hayır. O zaman ne diyor bana? F3'e eşittir bu. Şimdi F3'e bakalım. F3 rasyonel midir? Hayır. O zaman bu F4'e eşittir. Şimdi F4'e bakalım. F4 rasyonel midir? Evet. Bu 2'ye eşittir. Demek bu da 2'ye eşittir. Bu da 2'ye eşittir. Değil mi? Aa, bu böyle gidecek gibi. F5 rasyonel değildir. Kök 5. O zaman bir fazlası. F6 rasyonel değildir. O zaman F7'ye eşit. F7 rasyonel değildir. F8'e eşit. F8. F8 rasyonel değildir. F9'a eşit. F9 rasyoneldir. Nedir bu? 3. Demek bu da 3, bu da 3, bu da 3, bu da 3. Güzel. Toplam 36'ya eşit ya da küçük olacak. Buraya kadar ne bulduk? Soruyu anlamaya çalışalım derken çözdük gibi. 6, 7 burada. 1, 2, 3, 4, 5, 15 daha. Burası 22. Güzel. Bundan sonra ne gelecek? Bilin bakalım. Tabii ki 4 gelecek. F10 diyeceğim ki sonra bir yerde 4'e eşit olacak. Bura F14, F11 4. Nasıl yani? Ne demek istiyorum? Niye 4? Diyecekseniz eğer hemen şuraya yazalım. F10, F11 eşit olacak. F11, F12 eşit olacak.
F12, F13'e, F13, 14'e, F16'ya kadar. Sonra diyeceğim ki evet arkadaşım F16 4, F16 F15'e eşit. O F14'e eşit, o F13'e eşit, 12'ye eşit, 11'e eşit, 10'a eşit. Yani buralar aslında hep 4, 4 oldu. Kaç tane daha 4 ekleyebilirim en fazla? 3 tane eklesem 12. 4 tane eklesem 16, 36'yı geçer. Kime kadar gidebilirim? Yani F9'dan sonra F10, F11, F12. Güzel. En fazla N 12 olabilir. En pozitif tam sayısı kaçtır diyor. Eşit sağlayan en büyük en pozitif tam sayısı 12'dir. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki örneğe bakalım. Evet. Y eşit fx ve y eşit gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Fx fonksiyonu bu. Ne yaşamış bu? Ne yaşamış? Şimdi önce x eksenine göre simetriğini alsam nasıl alırım? Eksi fx alırım değil mi? Eksi fx. Eksi fx olduğunda ne olacak bu? Şöyle bir şey olacak. Doğru, güzel çizmeye çalışacağım. Şöyle iki birim sağa gitti. Pardon. Yani nasıl diyelim? Bir birim mesafe var. Bir birim mesafeden başladı. İki birim sağa, sonra bir birim şöyle. Şöyle, şöyle. Eksi fx de geldi. Bir de iki birim yukarı çıksa çok güzel olacak. 1, 2 birim yukarı çıksa aradığım g fonksiyonuna denk gelecek. Artı 2. Yani 2 eksi fx. Gx fonksiyonu 2 eksi fx'miş. Artık fonksiyonlarla buraları pekiştirmek için fonksiyonların grafiği videosunun üzerinden geçin. Orada güzelce anlattığımı düşünüyorum. Ne dedik burada, ne yaptık? Bakalım tekrar. Şimdi fx fonksiyonu önce şöyle bir aşağıya indirmek için neye ihtiyacım vardı? Eksi fx olmasına. Eksi fx olunca ne oluyor? Bütün görüntülerin eksilisi alınıyor. Burası 1, 2, 3 ise eksi 3 olacak. Burası işte 1 ise eksi 1 olacak. Görüntüler eksiye döndü. O zaman şekil bu hale geldi. 2 birim yukarıdaysa ben biliyorum ki buna 2 birim eklemem yeterli. 2 eklemem yeterli. Yani 2 eksi fx olduğunda doğrudan gx fonksiyonuna dönüştü. Gx ile fx arasında böyle bir ilişki varmış. Bu son sorumuzda arkadaşlar. Evet, artık fonksiyona veda ediyoruz. Yarından itibaren umarım ki polinomlarla karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.